Esme yeni doğan oğlağı kucağına alıp sürüyü eve doğru götürmeye başladı. Yavrunun annesi kayıptı. Onu bir türlü bulamamıştı. Hava kararmaya başlamıştı ve kurt ulumaları geliyordu. Yakında iki tane köpek olsa da korkuyordu. Sürüyle köye yaklaştığı sırada bir keçi melemesi duydu. Bu anne keçi olabilirdi. Sürüyü kardeşine teslim etti ve sonra bir fener alıp geriye döndü. Biraz yürüdükten sonra keçiyi gördü. Hemen onu da alıp dönmek istiyordu ama birden keçi iki ayağının üstüne kalktı ve tıpkı bir insan gibi durup konuşmaya başladı. Esme korkudan ne yapacağını bilmez bir halde dondu kaldı. Sonra keçi birden hayalet gibi bir şeye dönüştü. Hava iyice kararmıştı. Esme kaçmaya başladı. Ormanda nereye giderse gitsin korkunç çığlıklarla birlikte keçi sesleri duyuyordu. Yorgunluktan bir köşede yığılıp kaldı. Onu bulduklarında virane olmuş bir evdeydi. Esme'yi eve getirdiler. Bir daha hiç konuşmadı ve eskisi gibi olamadı. Her gece pencereden baktığında bir keçi gördü. Keçi ona doğru bakıyor ve sonra iki ayağı üstünde yürüyerek oradan ayrılıyordu.